Yeni nesil dediğimiz konsollar nereden baksak bundan iki yıl önce çıktılar ve hayatımıza girdiler. Ama yeni nesil oyunlar bir türlü hayatımıza giremediler. Çünkü yeni nesil olarak değerlendirebileceğimiz şu ana kadar tek bir oyun çıktı. Ama başka oyun yok. Bak, işin kötü tarafı ne biliyor musun? Konsollar iki yıldır var ve iki yıldır oyun yok. iki yıldır da yeni nesil olarak duyurulan bir oyun da yok. God of War Ragnarok işte PlayStation beşe de çıkacak arkadaşlar. God of War Ragnarok PlayStation dörde de çıkacak. Ve bu onu eski nesil bir oyun yapıyor. Ama PlayStation beş sürümü olacak. İşte grafikler R T X olacak. Arkadaşlar, yeni nesil oyun dediğimiz şey sadece grafiklerden ibaret değildir. Bunları konsolun bize sağlamış olduğu donanımları oyundaki mekaniklere çevirmek gerekir. Sony bunu çok güzel yaptı. Ratchet and Clank'te bunu mükemmel bir şekilde yaptılar. Aa dedim bak, gerçekten güzel oyunlar gelecek ama devamı gelmedi. Şimdi PlayStation dörde God of War Ragnarok çıkacak. PlayStation beşe de çıkacak. Ama PlayStation dört için yapılmış bir oyun olacak bu. E nasıl işte PlayStation beşe de çıkıyor? Çok kısa bir şekilde özetleyeceğim bakın. Malı anlatır gibi anlatıyorum. İyi dinleyin. Kaos kılıcıyla baltayı ortaklaşa kullanabileceğimiz bir saldırı türü eklenecek. Bu saldırı yeteneğini PlayStation dört işleyemiyor. RAM'i yetmiyor, C P U'su kaldırmıyor, bilmem neyi bilmem ne olmuyor ve evet, PlayStation dört bu saldırı yeteneğini kaldıramıyor. Ama PlayStation beş bu saldırı yeteneğini kaldırabiliyor. Ama oyun PlayStation dörde de çıktığı için mecburen PlayStation beş sürümünde de bu saldırı yeteneğini biz oyunda göremeyeceğiz. Yani bu dinamiklere de etki edecek. O yüzden arkadaşlar, evet, God of War Ragnarok eski nesil bir oyundur. Peki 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 peki. Neden hala yeni nesil oyun çıkmıyor? Bunun sebebi firmaların birbirinin önüne taş koyması. Tabiri caizse arkadaşlar, bir sidik yarışının içerisindeler. Bak, ikisi de birbirinin yolunu kesmeye çalıştıkları için gelişemiyorlar. Bak, iki yıldır düzgün bir oyun yok. iki yıldır yeni nesil olarak duyurulmuş bir oyun yok. Çok fazla bir şey demeye gerek yok yani bu konu hakkında. Yeni nesil oyun yok arkadaşlar piyasada. Yok.